Duygusu bizi rencide ediyor. Ya acaba diyoruz biz ya kafayı sıyırdık da arkadaşlar nezaketten bize söylemiyorlar mı? Acaba biz paranoyak olduk ya da bu makam şehvetimiz sardı bizi. Biz illa bir şey olma duygusuna kapıldık da ya millet kibarlık edip he lan iyi olansın sen falan mı diyorlar diye inanın sonra sahipsizlik rencide ediyor bizi. Dolayısıyla sizlerden gelen her türlü dua, nasihat, işte destek, söz bize kuvvet alıyor. Yani ciddi bir kuvvet alıyorum. Bir tarafıyla bazen şöyle oluyorum. Sabahtan akşama kadar öyle olduğum günlerim var. Diyorum ki hiç imkanımız olmasın, ben yürüyerek memleketi gezerim. Gezerim diyorum. Arabamız olmasın. Efendim İstanbul'da iftarımız var. Ayın 20'sinde iftar var. Tamam. Kaç günde İstanbul? 10 gün. Tamam. 10 gün İstanbul'da. 10'unda başlayalım yürümeye. Yani bazen o kadar mukavemim. Bazen de diyorum ki ya yürüyemeyiz biz. Böyle git gel şeyimiz var, duygumuz var. O iyidir aslında. Ama arada işte varlığımızı birbirimize kuvvet hale getirdiğimiz bu organizasyonlar çok, çok daha ciddi şey veriyor bize. Yani buradan şimdi ben kuvvet alıyorum. Bu kuvvetle bir ay gidiyorum. Diyorum ki ya işte oradan alıyorum. Böyle böyle oradaki kıvılcımı getirip size emanet edersem diyorum ki iyi, hatırlı bir şey yapmış oldum. Böyle böyle olacak inşallah, ne bileyim. Yani olursa bizden olmayacak. Allah'ın lütfundan, dualardan olacak. Kendimizden bilmeyelim. Hiçbirimiz kendimizden bilmeyelim inşallah. Bakalım ne olacak göreceğiz.